Sayın Yılmaz İpar, benim adım Sevde Oğul. Ben Nevşehir'de yaşıyorum. Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu 1. sınıf öğrencisiyim. Bu sene okumayı ve yazmayı öğrendim. Öğretmenimiz Tuncer Aytaç ve arkadaşlarımla birlikte mektup çalışması yapıyoruz. Sizin ve bütün polislerimizin polis haftasını kutlarım. Bizlerin ve ülkemizin güvenliğini sağladığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Siz olmasaydınız bizler evlerimizde rahat ve huzurlu olamazdık. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. Bir gün Nevşehir'e gelirseniz sizinle görüşmek isterim. Sevde Oğul.
Sevgili Sevde, Polis Teşkilatımızın 179. Kuruluş Yıl Dönümü münasebetiyle göndermiş olduğunuz tebrik ve iyi niyet mesajınız teşkilatımızı onurlandırmış, moral ve motivasyonumuzu yükseltmiştir. Göstermiş olduğunuz bu hassasiyetiniz dolayı şahsım ve personelim adına şükranlarımı sunarım.